Aa. Aha Yuumi. Yetişemiyorum. Yani Rell sıçtın kanka. Sıçtın kanka.
Abi ben sana pet diyeceğim, sakin ol.
Sıçtın kanka Rell. O çocuk şimdi Q bastıkça can dolduracak. Q bastıkça can dolduracak. Eşşoğlu eşek Rell. Yetişene kadar içi çıktı Draven'ın koşacağım diye. İçi çıktı çarın. İçi içi. Abi de Rell yani falan yazıyor ya, o da koparıyor beni ya.
Helal lan. Yasuo kille lan.
Aa, Lux Yasuo, Lux Yasuo killedi ha.
Evet, solo kille de valla. Bizim voleyde Diana'yı onun
Voli'de da ooo beyler Win Q'ya gelmişiz.
Allah. Maşallah.
Win Q'ya gelmişiz. Az önceki maç Lose Q'ydu zaten. Çok Lose Q denmez ama. Neyse biz de canımızı dolduruyoruz beyler. Biz de deriniz. Biz de deriniz. Rel'cim iyi misin canım? İyi görmedim seni. Gank mi yedik, ne oluyor? Dol at Q'nu güzel.
Yok ya.
Tamam, Smolder'ın bir şeyi yok. Johnny, Smolder'ın spell yok.
Tam dive atar mıyız oraya?
Öbür çocuğun da yok. Gelirsen atarız. Gelirsen atarız. Skill spell hiçbir şeyleri yok.
Tamam geleceğim bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Bayağı bir ameliyat hazırladım bunları ben.
Ama minyon yok.
Yok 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 yok, bırak.
Abi burada ya.
Timing berbat.
Minyon yok.
Öldüm. Ölmedim. Sendeyiz. Yuumi Q'sunu ölüyorum. Lan vur.
Yok mu bir oto ya?
Yok.
İyi tamam, çık abi buradan. Bravo kadar. Ha?
Eşşoğlu eşek.
Çok, çok iyi.
Eşşoğlu eşek. Aha. At Q'nu. Oo, Smolder kankamdan. 7 ne mi?
Abi Diana bot.
Okey, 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 okey. Smolder OTP ya. Phase Rush. Beyler, Trash Lamguard ve The Anıl kardeşime sesleniyorum buradan. Onlara bolca selam olsun buradan. Aynen öyle. Sen bizi Diana'ya mı baitliyorsun ha? Phase Rush açtı. Kankam. Nereye giriyorsun kankam? Böyle bir hata yok. Voli gitti. Kanka ben zıplatan bir şey alayım. Sen de zıplatan bir şey al. Yok. Sen zıplatan bir şey al. Ben de Yasuo alayım. Oğlum bu bir de AP Malphite.
Zıplatan bir şey aldım.
Zıplatan bir şey al, zıplatan bir şey alayım. Şey, Vi Yasuo, Orianna.
AFK.
Vi Yasuo, Orianna. Alistar support. Başka kim Samira AD carry. Zıp zıp av.
Oo. Zıp zıp.
Zıp zıp. Bu çocuk Smolder'a Kanoslamış alacak Efe.
Alınıyor ya.
Oğlum kibirli build yok muydu bu çarın en son?
Abi lane'de durdurabilmesi için herhalde onu alması.
Bitti oğlum laning aşaması. Bitti çocuk Kanoslamış alana kadar. Yanında Yuumi'si var ayrıca.
Okey, Yasuo flash.
Bu ne oğlum?
Diana bot.
Bu ne oğlum? Bir tarayıcı yok muydu be? Nunu bu site. Nunu geliyor.
Buradayım.
Gördük, gördük, gördük.
Buradayım.
Onlar bilmiyor ama. Bu beni pite sokmamaya çalışacak.
W'm 5 saniye, haberiniz olsun.
Okey, okey, okey. Şu an pite giremiyormuş gibi hareketler yapıyoruz.
Bastım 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 bastım.
Tamam, flash'ı yok. Nereye gideceksin? Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Ah lan. Diana da öyle.
Oh yeah.
Tamam, ben bu wave'i pushladım. Git ötede base atsaydın keşke.
Özür dilerim. Pardon.
<laughs> Her şeyi yaptıktan sonra jungle'a flame atıyorum. <laughs>
<laughs> Klasik zaten.
Evet. Bu. Buna babacım. Daha ne kadar bekleyebilirim babacım?
Amına koyayım, nereye gittik ben görmedim onu.
Ay, Rell'i bile outplay ettim. Kendi supportumu outplay ettim az önce. Efe. Kendi supportunu outplay eden Draven. Buradan tekrardan Trash Lampguard ve The Anıl kardeşime selam olsun.
<laughs> Yeter abi. Yeter artık.
<laughs> Yetmez oğlum. Adamlar her videoma geliyor. Baba siz niye damage yemiyorsunuz? Baba siz niye damage yemiyorsunuz? Yasuo nereye geliyor? <laughs>
Bu play'i herkese göstermem. Özel play.
Keşe tayfaya özel bu da.
Keşke tayfa.
Keşe, bir sloppy tayfa, bir keşe tayfa.
Hepsi var şükür.
Biz de çok şükür ya. Bütün cehennem zebanilerinin
<laughs> Harbiden.
fanıyız. Vur oğlum şuna Rell. Aha, bizim Rell çok weak ya.
Low kimi?
Low, adam bizi low key random sandı yahu. Rel'in W'ye bak, ne yapıyorsun?
<laughs>
Kanka Q'yu da kaçırdın. Adam bizi low key random sandı yahu.
Geldim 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 geldim.
E attım. 7 E mi?
Ama Rell weak olduğu için
Öldüm la ben. Son bir otoyu vurdum. Flash attı değil mi o?
attı.
Evet. Flash attı göt veren. Oo, low key random Rell ne yaptın?
Rell kestik mi? Kaldı.
Oy, adam bizi low key random sandı yahu.
Ne yapıyorsun?
Öldün ki sen.
Ne yapıyorsun?
Oy! Ya şaka yapıyorsun. Dilen bakayım.
Yeterince dilendiğimi düşünüyorum.
Bence de. Oha yani Efe. Oha oğlum senin Nunu iyiymiş.
Abi sen ne sanıyorsun ama ya?
Niye daha önce oynamadın bize hiç bunu?
Ben Diamond'da falan öyle çıkmış.
Oğlum 500 maç flex attık. Bir tane oynamadın ki.
Ama Flex'te Doğu Jungle oynuyor. Ne yapalım?
Ya, çocuk yalvarıyor ben o jungle oynamak istemiyorum diye. Sıkıldım diye.
<laughs> Oynasın.
Sonra karşıya Malatyalı Malatyalı Nasus geliyor sonra karşıya.
Hadi.
Top lane'de böyle.
Of, of, of. Öyle bir Lux gelmez ya.
Ne?
Nadir ya. Çok nadir gelir bu Lux.
Ha, evet.
FF verdim. Ben olamazsın diyor.
Ömründe ben olamazsın diyor kanka. 20 maçta Elon'da oynuyorum la. <laughs>
<laughs> Aslas.
20 maç atmışım çarda Elon'da Astas Fazamaz QV Zyras çekiyorum la. <laughs>